Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ya Rabbi kolaylaştır, zorlaştırma. Ya Rabbi hayırla tamamla. Merhaba arkadaşlar, Pratik Kur'an-ı Kerim öğrenme sisteminde on üçüncü derse hoş geldiniz. Bu dersimizde Ra harfinin okunuşunu, yani hükmü Ra'yı işleyeceğiz inşallah. Arkadaşlar, Ra harfi normalde ince bir harftir. Yerine göre, konumuna göre Ra harfi bazen ince okunur, bazen de kalın okunur arkadaşlar. Bu derste neyi öğreneceğiz? Bazen Ra ya kalın mı okunuyordu, ya ince mi okunuyordu, işte kalın okuyor gibi yapıyoruz, ince okuyoruz falan. Artık bu dersten sonra ne yapacağız? Ne şekilde okunuyor anlayacağız inşallah. Arkadaşlar öncelikle, öncelikle nasıl kalın okunur? Onu görelim. Kalın okunma hali nedir? Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz, okuyoruz arkadaşlar. Ra harfinin üzerine, Ra harfinin üzerine üst çizgi veya veya virgül gelirse, pratik sistemde öğrenmiştik ya üst çizgi, yani üstün veya ötre gelirse nasıl okunur? Kalın okunur arkadaşlar. Ra harfinin üzerine üstün veya ötre gelirse nasıl okunur? Kalın okunur. Örneğe bakalım. Bir Rabbihim. Bir Rabbihim demiyorum, dikkat et. Bir Rabbihim. Kalın okuyorum. Niçin? Çünkü üstün gelmiş. Yani üst çizgi gelmiş. Bir Rabbihim diyemezsin. Ne yapacaksın? Bir Rabbihim diyeceksin. Bir bilgi var kafanda, nedir? Aha, üstün gelmiş veya ötre gelmiş. İkisinden biri gelirse ne olur? Kalın okunur. Sen de kalın okuyorsun. Kafiru. Kafiru. Ne var bakıyorsunuz? Virgül gelmiş, yani ötre gelmiş. Ötre gelince ne yapıyoruz? Yine kalın okuyoruz. Bir Rabbihim kafiru. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz. Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz. Yine Ra harfi gelmiş. Yine Ra harfi gelmiş ama Ra harfi cezimli gelmiş. Ra harfi cezimli gelmiş. E bunu kalın mı okuyacağız, ince mi okuyacağız, nasıl bileceğiz? Bunu da arkadaşlar hemen bir önceki harfe gideceğiz. Bir önceki harf eğer kalınsa, yani kalın okumayı gerektiren üstün veya ötre geliyorsa onu da kalın okuyacağız arkadaşlar. Bir bakıyorum, aa üstün gelmiş. Ötre de gelebilirdi. Ötre de gelebilirdi. Nasıl okuyacağım? Kalın okuyacağım. Baktım Ra harfinin üzerinde cezim var. Yani sakin gelmiş.
Hemen bir önceki harfe bakıyorum. Bir önceki harf eğer üstünse veya ötre ise kalın okuyorum arkadaşlar. Örneklerde şimdi bakalım. Bakın ven har. Ven har. Bakın arkadaşlar H harfini görüyor musunuz? Ne gelmiş? Üstün gelmiş. Bakıyorum. Aa, burada hükmü ra var. Ra harfinin bir hükmü var burada. Ama ne gelmiş? Sakin gelmiş. Hemen bir önceki harfe gittim. O da üstün. Ne öğrenmiştim ben? Eğer üstün veya ötre gelirse kalın okurum diye. Bu da ikinci bir bilgi olarak arkadaşlar bilelim. Diğer örneğe bakalım. Tekâsür. Tekâsür. Aa, Ra harfi nasıl gelmiş? Sakin gelmiş. Hemen bir önceki harfe bakıyorum. Ötre gelmiş. Ötre gelince ne yapıyordum zaten? Kalın okuyordum. O yüzden ne yapıyoruz? Kalın okuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi biraz abartarak bir örnek vereceğim iyi anlaşılsın diye. Üçüncü kısımda arkadaşlar. Ra harfi cezimli gelmiş. Ondan bir önceki harf, ondan bir önceki harf, hani bu yirmi sekiz harfi temsil ediyordu ya. O da cezimli gelmiş. Ya olur mu? Oluyor. Ondan bir önceki harfe bakarız arkadaşlar. Ondan da bir önceki harf eğer üstün ise veya ötre ise ne yapıyoruz? Kalın okuyoruz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'i okudun. Baktın ki Ra harfinin üzerinde cezim var. Ondan bir önceki harfe gidiyorsun. Herhangi bir harf olabilir bir. O da cezimli. Ondan da bir önceki harfe gidiyorsun. Eğer o üstünse kalın okuyorsun. Eğer o ötüre ise ne yapıyorsun? Kalın okuyorsun. Var mı böyle bir örnek? Şöyle var arkadaşlar. Bakın. Vel asr örneğine bakın. Vel asr. İyi de bunun cezmi nerede? Arkadaşlar ilk derslerde hatırlarsınız. Eğer durak işareti varsa ne oluyordu? Otomatikman cezmediyorduk biz. Aslında burada ne var? Durduğundan dolayı cezim var. Vel asr dediğin zaman ra harfine bakıyorsun cezimli. Durak var ya, o yüzden cezimli geldi. Normalde yazılışta vel asri diye yazar ama durduğundan dolayı cezmedersin. Bir öncekine bakıyorsun. Burada da sat harfi var, o da cezimli. Ondan ne yapıyorsun? Bir öncekine bakıyorsun. Aha, üstün var. O zaman nasıl okuyorsun? Kalın okuyorsun. Bir sonraki örneğe bakalım. Husrin. Husrin. Arkadaşlar durak işareti olduğu için, yani asıl durak olduğu için otomatikman burası ne oldu? Cezm oldu. Hemen bir önceki harfe bakıyorum. Aa, o da cezimli. Ondan bir önceki harfe bakıyorum. Ne gelmiş? Ötre gelmiş. Ötre gelince ne yapıyorum zaten? Kalın okuyorum. Kalın okumanın hükümleri de bu şekilde arkadaşlar. Tekrar ediyorum hükmü ra'yı.
Kuran-ı Kerim'i okurken Ra'nın üzerine üstün veya ötre gelirse ne yapıyorum? Kalın okuyorum. E baktım Ra'nın üzerinde cezim var. Hemen bir önceki harfe gidiyorum. Onun harekesine bakıyorum. Eğer onun harekesi yine üstün veya ötre ise ne yapıyorum? Kalın okuyorum. E üçüncü bölümde Ra harfi yine cezimli. Bir önceki harfe bakıyorum. E o da cezimli. Ondan bir önceki harfe bakarsın. O da üstünse kalın okursun veya o da ötre ise ne yaparsın? Kalın okursun. Bu kalın okumakla alakalı bölümdü arkadaşlar. Şimdi ince ile alakalı örnek vereceğim inşallah. Kuran-ı Kerim'i okuyorsun, okuyorsun, okudun Kuran-ı Kerim'i. Bir de ince okuması var bunun arkadaşlar. Ra harfi eğer esreli gelirse nasıl okunur? İnce okunur arkadaşlar. Okudun ra harfini, baktın ki esre gelmiş, ri şeklinde, r yapmıyorum yani, ri şeklinde ne yapıyorum? İnce okuyorum. Kural da aynı bir önceki derste gördüğünüz gibi bir, iki ve üç. Üçüncü örnekten örnek verelim. Bakın arkadaşlar. Zikrun, zikrun, zikrun. Ne oluyor? Bakın Z harfi, zikrun, durak olduğu için burada bu otomatikman ne oldu? Bakın cezim oldu. Zikr oluyor. Bir öncekine bakıyorum. O da cezimli. Ondan bir önceki harfe bakıyorum. Şey, harfin durumuna bakıyorum. Eğer esre ise, esre ise ne yapıyorum? Aynı kalın hükmünde öğrendik ya. Aynı onun gibi ne yapıyorum bu sefer? İnce okuyorum. Bakıyorum ki üç harf ötesinde Ra harfi cezimli gelmiş. Bir önceki harfe bakıyorum. O da cezimli. Ondan da bir önceki harfe bakıyorum. Ne gelmiş? Esre gelmiş. O zaman ince okuyorum. Zikrun yazıyor değil mi? Zikrun yazıyor. Ama durak gelmiş. Ne yapacağız? Zikr şeklinde söyleyeceğiz. Zikr şeklinde söyleyeceğiz. Bir öncekine baktık. Cezim gelmiş. Ondan da bir öncekine bakıyoruz. İnce gelirse zikr şeklinde okuruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.